Güzel olan her günü seninle tekrar tekrar yaşamak. Erimek yarın olmayan zamanlarda. Durdurmak bir yerde bütün saatleri. Bütün kuralları kırıp parçalamak. Sonra varmak o yerlere. Mevsimlere dur demek. Kar yağarken çiçek açtırmak ağaçlara. Güneşi bir akşam saatinde tutup bırakmamak. Sonra doldurmak ay ışığında kadehlere delircesine içmek. Ve unutabilmek her şeyi ansızın. Sevmek seni en yücesiyle sevgilerin. Birlikte geçmiş, gelecek bütün çağları aşmak. Güzel olan sevmek seni tanrılar gibi. Seninle tanrılaşmak. Bir gün bu akan sele dur diyeceğim, göreceksin. Ne bu şehir kalacak, ne bu duygusuz sürü. Bu korkunç kalabalık. Her vapur seni getirecek bana. Bütün istasyonlarda seni bekleyeceğim. Kapılar sana açılacak. Senin için söylenecek şarkılar. Şiirler senin için yazılacak. Her evde bir resmin, her meydanda bir heykelin olacak. Ve sen kimi gün bir rüzgar gibi, kimi gün denizler gibi, bulutlar gibi kopup ötelerden ötelerden yalnız bana geleceksin. Bir gün bu akan sele dur diyeceğim, göreceksin. Ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Ben de buldum erişilmez hazları. Yanında sıyrıldım korkulardan, yalanlardan. Duyguların en özlemini sende duydum. Susuzluğum dudaklarında dindi. Yalnızlığım ellerinde. Çoğu gün unuttum açlığımı. Senle doydum. İlk defa seninle bütünlendim, anlıyor musun? Anladım yaşadığımı her nefes alışta. Seninle geçtim bütün zamanlardan. Seninle var oldum. Eridim seninle bir sonsuz çalkanışta. Boynunda bir yer vardır, ben bilirim. Ne zaman oradan öpsen değişir gözlerinin rengi. Yanar dudakların, terler avuçların. Dökülür kapkara aydınlık gibi. Omuzlarında saçların. Gitgide artar kalbimin vuruşları. Bir musiki halinde dünyamı doldurur. Ansızın bütün sesler kesilir. Zaman durur. Bir baş dönmesi başlar o en yükseklerde. Her gün seninle yeniden var oluruz. Eriyip kaybolduğumuz yerde. Sesini duyamadığım gün yaşanmış değil. Açan çiçek değil, öten kuş değil. Yüzünü görmediğim gün içimde yıldızlar sönük. Güneşler güneş değil. Seni sevmediğim gün, seni anmadığım gün olacak iş değil. Her günüm seninle geçsin. O güneşe en yakın, kimsenin varamayacağı bir dağ başında, uçsuz bucaksız uzak denizlerde, insan ayağı değmemiş ormanlarda, uzaklarda, en uzaklarda, o gemilerin uğramadığı limanlarda, ışığım ol, alın yazım ol benim, vatanım ol, evim ol, yeter ki bir ömür boyu benim ol. Her günüm seninle geçsin.